Ha, nenen hep güzel şeyleri yapsın. Ben kesmeleri yapayım, hep kötü ben olayım. Nenen iyi olsun. Ya benden kaç. Kızım temizliğin için.
Hangi makas?
Ha, ver makasını. Acaba kahve mi içsek kız?
Bir de bu var. He?
Kahve mi içsek?
İçelim evladım, vereyim mi?
Sen içtin mi?
Yok canım.
Sen şimdi içmezsin, mutlaka sana kahveyi birileri gelecek.
Yok yok, vallahi yok.
İçsek mi? Erken mi?
Sen nasıl sana yapayım istersen ben de.
Ha, sen içmeyeceksin.
Hayır ben de içerim ya.
Ha, böyle bir isteksizsin anne, bırak.
Bak şimdi öyle şey yapma.
Niye isteksizsin?
Hayır hiç isteksiz.
Çünkü çançanla içeceğim.
Vallahi yok. Bugün kadın şeye gidiyor Bodrum'a.
Kim? Gülen abla.
Gülen'le hayır demek. Biz Gülen'le son.
Anlamadım.
Şortu nerede?
Ne şortu? Slip mayo ile geldim.
Şort ne olacak? Nereye? Burada böyle mi duracak?
Gidiyorum evime.
Nereye? Niye geldin? Niye gidiyorsun?
Ofise gidiyorum.
Hangi?
Ofisten kargomu alacağım. Niye bir bu insanlar slip mayo ile denize giriyor ya anne.
Ama ofislere gitmiyor herhalde.
Ay ne olur ki iki dakika girip. Ha, millet var ya, çıplak girip e, markette alışveriş yapıyor burada. Elim alışmış işte, çift bastım yine Allah. <laughs> Ne oldu anne? Ben ne dedim gel?
Sevmediğim hareketleri yine yapıyorsun. Böyle çıplak gelme diyorum buraya.
Ama bir gün donsuz geleceğim.
Hadi otur, otur.
Bak şaka yapmıyorum. Gel <laughs> geleceğim. Şaka değil. Ha kız.